Sevgili kardeşlerim, dağ köylerinin birinde yaşayan hamile bir kadın varmış. Daha çocuğunu dünyaya getiremeden eşini kaybetmiş. Yalnız başına dimdik ayakta kalarak hayatın bütün zorluklarına rağmen mücadele etmeye çalışmış. Gel zaman git zaman bebeğini dünyaya getirmiş ve yalnız başına büyütmeye başlamış. Bir ara evinin kapısının önünde yaralı bir gelinciye rastlamış. Gelinciyi almış, yaralarını sarmış, evinin içerisinde beslemeye başlamış. Gelincik, bebek ve anne güzel bir aile oluşturmuşlar. Her ne kadar yaratılış itibariyle vahşi bir hayvan olsa da iyice evcilleşmiş gelincik. Aileden biri olmuş adeta. Tabii kadın hiçbir zaman bebeğini gelincikle baş başa yalnız bırakmamış. Nereye gitse bebeğini de götürmüş. Ama gel zaman git zaman yine dışarıya çıkması gerektiği bir anda bebeğini getirmemesi gerekiyormuş. Ve ilk defa bebeğini gelincikle baş başa bırakmış. Tabii kadın işini halletmiş, gelmiş eve dönmüş. Mağara, evinin girişinden odalara kadar her yer kan içindeymiş. Tabii kadın gelinciğin bebeğini yediğini düşünmüş, ona zarar verdiğini düşünmüş. Sorgusuz, sualsiz gelinciği gördüğü yerde öldürmüş. Fakat bebeğinin odasına gittiğinde bebeğinin güldüğünü ve yanı başında da kanlar içerisinde bulunan bir yılan görmüş. Yılanla gelincik epey mücadele etmişler ve gelincik normalde yılanı öldürmüş. Fakat gelinciğin bebeğine zarar verdiğini düşünen kadın gelinciği öldürmüş. Sevgili kardeşlerim, hepimiz hayatta ön yargılarımızla zarar vermiyor muyuz? Hem kendimize zarar veriyoruz, hem başkalarına zarar veriyoruz. O yüzden ön yargılarımızı bir kenara bırakalım. Etiketlemelerimizi bir yana bırakalım. Yaftalamalarımızı bir yana bırakalım ve olayları hakikaten akılcı bir yaklaşımla değerlendirmenin derdine düşelim. Yoksa üzülen biz oluyoruz. Ön yargılarımızdan uzak, hayata yakın olalım.